Merhaba değerli öğretmenlerim, sınav öğretmeni nokta com'un hazırlamış olduğu E K Y S konu anlatımı derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu okul sağlığı. E, hatırlayacaksınız bir önceki dersimizde okul güvenliği konusuna değinmiştik. E, bugün okul sağlığı konusunu işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde ise kriz ve kriz yönetimi konularını işleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan dersimize başlayalım. Hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. E, iyi çalışmalar. Değerli öğretmenlerim, okul sağlığı hizmetlerinin amaçlarına bakacak olursak, öğrencilerin ve okul çalışanlarının sağlığının değerlendirilmesi, geliştirilmesi, sağlıklı okul yaşamının sağlanması ve sürdürülmesi, öğrencilere ve dolayısıyla topluma sağlık eğitiminin verilmesi için yapılan çalışmaların tümü okul sağlığı olarak tanımlanmaktadır. Gördüğünüz gibi üç temel boyutumuz var arkadaşlar. Birinci boyutumuz öğrencilerin sağlığının takibi, değerlendirilmesi ve geliştirilmesi. İkinci boyutumuz okul çalışanlarının sağlığının değerlendirilmesi, geliştirilmesi. Üçüncü olarak da topluma sağlık eğitiminin verilmesi, e, okul sağlığının amaçlarıdır arkadaşlar. Toplumda okul çağındaki bütün çocukların olabilecek en iyi şekilde bedensel, ruhsal ve toplumsal sağlığa kavuşmalarını sağlamak ve sürdürmek, okul çocuklarının sağlıklı bir çevrede gelişimini sağlamak ve çocukların, ailelerin ve toplumun sağlık düzeyini yükseltmektir. Bu anlamda okul çağındaki bütün çocukları en iyi şekilde yetiştirmek, sağlıklarıyla ilgili sorunları çözmek, aynı şekilde çocuğun, ailenin ve toplumun sağlık düzeyini yükseltmek okul sağlığı hizmetlerinin amaçları arasındadır arkadaşlar. Bunun gereği olarak çağdaş okul sağlığı hizmetlerinin öğrenci sağlığı, okul çevresi, sağlık eğitimi ve son olarak da okul çalışanlarının sağlığı olmak üzere dört boyutu bulunmaktadır. Şimdi bu boyutlara teker teker bakacak olursak ilk olarak öğrenci sağlığından başlayalım değerli öğretmenlerim. Ee, nedir öğrenci sağlığı? Sağlığı korumayı, geliştirmeyi, hastalıkları önlemeyi, sağlık sorunlarını tespit ederek kesin tanıya varmayı, gerekli ise tedavi etmeyi, ani gelişen hastalıklar ile yaralanmalara acil bakım sağlamayı, sağlıkla ilgili eğitim ve danışmanlığı içerir. Bu anlamda okula kayıt muayenesi, aralıklı fiziki muayeneler, sağlık taramaları, bulaşıcı hastalıklarla savaş, kazaları önleme ve ilk yardım, ruh sağlığı çalışmaları, akut ve kronik hastalığı olan öğrencilerin tanısı, tedavisi ve izlenmesi, beden eğitimi ve okul sporları çalışmaları, son olarak da sağlık eğitimi gibi çalışmalarla mücadele ederler arkadaşlar. İkinci başlığımız okul çevresi. Ee, okul çevresi deyimi okulun yeri, binası, etrafı, toplumsal çevresi, altyapı kurumları, oyun alanları, su sağlanması, çöplerin yok edilmesi, tuvaletler, ısıtma ve havalandırma, aydınlatma, sıralar ve sınıfların büyüklüğü gibi konuları içerir.
Sağlıklı öğrenciler için okul çevresinin öğrencilere örnek oluşturacak şekilde yapılanması gerekir. Okullar güvenli ve sağlıklı okul çevresi ile çevrelerindeki yollarda trafik düzenlemesi için gerekli önlemleri aldırmak ve almaktan sorumludur. Okul çevresi temiz su ve temiz çevre imkanlarına sahip olmalı, öğrencileri bulaşıcı hastalıklardan, ayrımcılıktan, tacizden, istismardan, kazalardan ve şiddetten korumak, sigara, alkol gibi ilaç, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımını önlemek için gerekli önlemleri içermelidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okul çevresi çok geniş kapsamlı, okulu ve sınıfı hem okul içini hem okul dışını ilgilendiren tüm faktörleri değerlendirmektedir, incelemektedir. Peki bir okul çevresi nasıl olmalıdır? Buna da bir bakalım. Ee, okul binalarının yeri ve konumuna bakacak olursak. Ee, okul çevre sağlığı standartlarına göre okul binalarının ana yolu üzerinde olmaması gerekir. Şehir okulları öğrencilerin kolaylıkla gidip gelebilecekleri yerde bar, meyhane, kahvehane gibi tesislerden en az yüz metre uzakta inşa edilmelidir. Okulda öğrenci başına düşen arsa büyüklüğü kişi başına en az yirmi yirmi beş metrekare olmalıdır. Okul binasının yoğun taşıt trafiğinden uzaklığı ise işlek caddelerden en az yüz metre uzakta olmalıdır. Okulun yanında gürültü yapan, koku ve duman çıkaran fabrikaların ise en az beş yüz metre uzakta olması gerekmektedir. Okulun bahçesi e, ders aralarında öğrencilerin kullanacağı alan dört yüz metrekareden az olmamalı ve öğrenci başına en az beş metrekare olmalıdır. Okul önünde yaya trafiğini düzenleyen, e, yaya geçitlerinde okul giriş ve çıkış saatlerinde bir yetişkin görevlendirilmelidir. Okulun kat sayısı, koridor sistemi ve zemin kaplaması standartlara uygun olmalı, okul koridorunun genişliği üç metre olmalıdır. Şimdi bir de okul içindeki durumlara bakalım. İlk olarak dersliklerden başlayalım. Sınıflarda her öğrenciye bir nokta iki metrekare alan ve altı metreküp hava hacminin düşmesi, sınıf uzunluğunun dokuz, genişliğin ise altı metreyi aşmaması, tavan yüksekliğinin en az üç metre olması, kapıların en az doksan santim genişliğinde olması ve çıkış yönünde koridora doğru açılması, aynı koridora açılan kapıların karşılıklı açılmaması, pencerelerin sınıf alanının en az beşte bir oranında bulunması, öğrencilerin aşağı sarkması ve dışarı ile irtibatını engelleyecek parapet yüksekliğinin en az elli, en fazla seksen santim olması kriterleri aranmaktadır. Evet, bir sınıf atmosferinin bu şekilde olması gerekmektedir değerli öğretmenlerim.
Duvar boyaları nasıl olmalı? Ee, sınıflarda e, gözü yormayan aydınlatmaya yardımcı, mat fakat açık renk bir boya ile boyanması. Tüm duvar veya zeminden en az bir buçuk metrenin yağlı boya ile, diğer bölümlerin ise plastik boya veya badana ile boyanması. Kolay temizlenebilir olması gerekmektedir. Bir sınıfın içinde boya da bu şekilde olmalı. Yazı tahtaları nasıl olmalı? Yazı tahtalarının ön sıradan iki metre mesafede, ışık ve parlamaya meydan vermeyecek mantıkta, dershanenin her yerinden kolayca görülebilecek boyutlarda ve yükseklikte duvara monte edilmiş olması, klasik tahtalarda tozsuz tebeşir kullanılması kriterleri aranmaktadır. Yazı tahtaları da bu şekilde olmalı. Peki tuvaletler nasıl olacak? E, tuvaletlerde ise her katta kız ve erkek öğrenciler için ayrı ayrı gruplar halinde olması. Sayı olarak e, uygunluk için her yirmi beş kız öğrenci için bir tuvalet, her kırk öğrenci için bir tuvalet ve iki pisuvar, on beş yirmi erkek öğretmen için bir tuvalet ve iki pisuvar, beş on bayan öğretmene bir tuvalet kriterleri aranır. Yangından korunma önlemleri nasıl olmalı? E, taşıyıcı duvarlar, kolonlar, kirişler, döşemeler ateşe dayanıklı bir şekilde yapılmalıdır. Dersliklerdeki duvar ve tavan kaplamaları yanmaz malzemeden olmalıdır. beş veya daha fazla derslik için el tipi yangın söndürme cihazları öngörülmelidir. altı veya daha fazla dersliği olan okullarda kapıları dışarıya açılan iki ayrı çıkış kapısı gerekmektedir. Yangın ihbar veya yangın söndürme tesisatı itfaiye ile ilgili e, görüştükten sonra yapılmalıdır. Değerlendirme sırasında yangın anında kullanılabilecek yangın tüplerinin büyüklüğü, kullanıma hazır oluşu, kazma, kürek, kanca, kova ve benzeri malzemelerin bulunması, yangın alarm sisteminin bulunması, yangın söndürme, ilk yardım ve kurtarma ekiplerinin oluşturulma kriterleri aranmaktadır arkadaşlar. Değerli öğretmenlerim, sağlık eğitimine geçecek olursak, sağlık eğitimi çeşitli teknikler kullanarak hedef grupta istenilen sağlık, bilgi, tutum, davranış ve değerlerin geliştirilmesini amaçlar. Okulla ilgili öğrenci, öğretmen ve veliler olmak üzere başlıca üç hedef grup vardır. Sağlık çalışanlarının temel sorumluluklarının başında hedef grupların sağlık eğitimlerinin yapılması gerekmektedir. Sağlık çalışanlarının öğretmen ve veliler ile işbirliği yaparak öğrencilerin evde ve okuldaki sağlık eğitimlerinin birbirini tamamlayacak şekilde olmasını sağlaması gerekir. Sağlık eğitiminde öğrenciye öncelikle kendi sağlığını geliştirme ve sürdürme sorumluluğunun edinmesi ve ayrıca diğer kişilerin sağlığının korunmasında sorumluluğu paylaşması da öğretilmelidir. Burada arkadaşlar çocuklara bazı teknikler kullanılarak bazı istendik yönde davranışlar kazandırılır. Sağlık, bilgi, tutum, davranış ve değerler. Ancak bu sadece okulda olmaz, velilerle işbirliği yaparak evdeki eğitimle de bunun tamamlanması istenir.
Çocuğa öncelikle kendi sağlığını e, koruma ve bunu sürdürme, aynı zamanda e, çevredeki insanların sağlığını korumada da sorumluluk alması e, öğretilir. Sağlık eğitimi özetle bu şekilde değerli öğretmenlerim. Okul çalışanlarının sağlığı. Başta öğretmenler olmak üzere bütün okul çalışanları bu kapsamda yer almaktadır. Okul ortamı çalışanların sağlığını etkileyeceği gibi dolaylı olarak öğrencilerin okul başarılarını da etkileyebilmektedir. Öğretmenlerin güvenli bir ortamda doyum içinde çalışmaları, rahat, huzurlu ve sağlıklı olmaları, öğrencilerin okul başarısının artmasının yanı sıra özellikle ruhsal gelişmeleri üzerinde de olumlu etkileri vardır. Öğretmenlerin okul sağlığı çalışmalarındaki asıl önemi eğitici işlevlerinden kaynaklanır. Çocukların ve gençlerin sağlıkla ilgili olumlu davranışları kazanmalarını sağlarlar. Bu nedenle öğretmenlerin eğitilmeleri ve örnek davranışlı model kişiler olmaları son derece önemlidir. Okul çalışanlarının sağlığı dolayısıyla okulu da ve öğrenciyi de etkiliyor arkadaşlar. Evet değerli öğretmenlerim, bir de okul sağlığında izleme konusuna bakalım. Ee, ilk konu başlığımız büyüme ve gelişmenin izlenmesi. Okul çağı çocuğun hızlı fiziksel, bilişsel ve psikososyal gelişiminin olduğu önemli dönemlerden biridir. Okul çocuğun birçok açıdan gelişimini etkilemektedir. Sağlık izleme beş yaşından on dokuz yaşına kadar uzanan okul çağında sağlıklı ve üretken kuşaklar yetişmesinin ön şartıdır. Okul çağı çocukların sağlık izleminin en önemli göstergeleri belirli zaman aralıkları ile büyümenin izlenmesi ve sağlık durumunun kontrol edilmesi ile sağlanabilir. Bu düzenli kontrollerde okul ve çevresiyle ilişkili riskler de dikkate alınmalıdır. Değerli öğretmenlerim, çocukların kazanması gereken, belli dönemlerde kazanması gereken belli özellikler vardır. Bu anlamda çocuğun bu takibinin yapılması, çocuğun sağlıklı bir şekilde yetişmesinin ön şartıdır. E, kritik dönemlerde kazanması gereken özellikleri kazanamamışsa buna önlem almak, e, gerekirse tanı ve tedavilerde bulunmak için bu kontrollerin yapılması gerekir. Ancak sadece çocuğun e, fiziksel, bilişsel veya psikososyal özelliklerine bakmamak gerekir. Bunları değerlendirirken okul ve çevresinde bulunan risk durumlarını da dikkate almak gerekir. Hücre sayı ve büyüklüğünün artması ile vücut hacim ve kütlesindeki artış büyüme olarak tanımlanır. Yani çocuğun boyunun uzaması, kilo alması e, büyüme olarak tanımlanırken organların biyolojik işlev farklılaşması ve olgunlaşması ise gelişme olarak tanımlanmaktadır. Büyüme, beslenme, hormonlar, psikososyal ve genetik etmenler gibi birçok faktörden etkilenir arkadaşlar.
Evet, büyümenin tanımını yapmıştık. Şimdi büyümeye tekrardan bakalım arkadaşlar. Dedik ki hücre sayı ve büyüklüğünün artması ile vücut hacim ve kütlesindeki artış büyüme olarak tanımlanır. Çocuklar beş yaşından ergenliğe kadar olan dönemde yılda beş altı santim olacak şekilde oldukça sabit bir hızla büyürler. Her iki cinsiyette de boy büyüme hızı ergenlik öncesinde geçici bir yavaşlama gösterir ve ergenlik belirtilerinin başlamasıyla kızlarda ortalama on yaş, erkeklerde de on iki yaşlarında yeniden hızlanır. Ergenliğe kadar son boyun yüzde seksenine ulaşılır. Vücut ağırlığı da bu yaş grubunda hızla artar. beş yaşında ortalama yıllık iki kilogram artan bir çocuk on on iki yaşlarında üç beş kilograma kadar kilosunu arttırabilir. Ergenlikte boyca büyüme hızlanır. Büyümenin en hızlı olduğu dönemdeki boy büyüme hızına doruk büyüme hızı denir değerli öğretmenler. Büyüme bu şekilde. Şimdi bir de gelişmeye bakalım arkadaşlar. Gelişmeyi dönemlerine inceleyerek e, iş, anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk olarak e, okul çağından başlayalım. Yani altı on yaş arasında. Başlıca özellikleri anne ve babaya olan yakın ilginin azalması, öğrenme, yarışma, ödev, sorumluluk ve başarma duygularının yerleşmesidir. İlkokula yeni başlayan çocuklarda kısa veya uzun süreli uyum sorunları çok yaygındır. Sınıfa annesiyle birlikte girmek, sınıfta durmamak, sıraya oturmamak, altını ıslatmak, altını kirletmek, ağlamak, derste gezinmek, bir şeyler yemek gibi belirtilerle kendini gösteren uyum güçlükleri birkaç gün ya da birkaç haftayı bulabilir arkadaşlar. Okula uyum sorunlarının çözümü için evdeki olumlu ilişki okulda da sürdürülmeli. Bir tür anne baba modeli olan öğretmen çocuğa duygusal doyumu sağlayacak şekilde davranmalı ve bizzat kendi davranışlarıyla da çocuk için iyi bir örnek oluşturmalıdır. Çocukların gelişim hızları, yetenekleri, ilgi ve ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Bu nedenle her çocuktan aynı düzeyde başarı beklenilmemelidir. Ancak normalden sapmalar varsa nörolojik veya psikolojik durumunun değerlendirilmesi gerekir. dokuz on bir yaşları arasında kaslar çok hızlı gelişir arkadaşlar. Bu yüzden açık havada oynamalarına ve kendi düzeylerine uygun spor yapmalarına imkan sağlamalıdır. Okul çağında altı on yaşında e, özellikler bu şekilde değerli öğretmenlerim. Yapmamız gerekenler de bu şekilde diye özetleyebiliriz. Peki ergenlik çağında nasıl oluyor? İlk olarak on bir on üç yaş yani erken ergenlik dönemine bakacağız. Ardından orta ergenlik, son olarak da geç ergenlik dönemlerine bakacağız değerli öğretmenlerim. İlk olarak erken ergenlik döneminden başlayalım. Ergenlikle birlikte ortaya çıkan biyolojik değişikliklere karşı uyum ve baş etme çabası içindedir. Psikososyal gelişimin hızlı büyüme ve cinsel gelişmeye aynı hızda ayak uydurması zor olabilir. Duygu ve davranışlarında yorum ve ifade biçimlerinde aşırıdırlar. Duygusal dalgalanmalar sık sık görülür.
Somut düşünce dönemini aşabilmiş, soyut kavramları düşünebilme yetisi gelişmeye başlamıştır. Cinsellik konusunda ilgileri artmış olmakla beraber aynı cinste arkadaşlık etme eğilimleri daha fazladır. Evet, erken ergenlik dönemi yani on bir on üç yaşlar arasında bu şekilde arkadaşlar. Orta ergenlik döneminde nasıl? Ee, hızlı ergenlik gelişiminin yavaşlaması ve gencin bedenine alışması dönemidir. Bu dönemle baş edilecek en önemli konulardan biri cinsel kimlik gelişimidir. Cinselliğe ve e, karşı cinse ilgileri artar. Ana babadan ayrışma süreci başlar, arkadaş grubu ile daha fazla bütünleşirler. Kuralları ve sınırları zorlamayı dener, riskli davranışlara girişebilirler. Düşünme ve davranışlarını daha iyi değerlendirmenin sonucu olarak pişmanlık veya utanç, güvensizlik veya çekingenlik duyguları ortaya çıkabilir. Peki geç ergenlik döneminde durum ne arkadaşlar? Büyüme ve cinsel gelişimin tamamlanması ile kaygıları sona ermiştir. Ergenliğin başından beri yaşanan duygular, beceriler, özdeşimler harman, harmanlanarak kimlik duygusunu oluşturmuştur. Sosyal ilişkiler arkadaş grubundan kişisel ilişkilere yönelmiştir. Büyüklerinden yardım istemek ve akıl danışmak artık rahatsız etmez. Soyut düşünce yeteneğinin gelişmesiyle gelecekle ilgili daha gerçekçi hedefler belirlemeye başlar. Bir diğer konu başlığımız görme sağlığı değerli öğretmenlerim. Ee, görme sağlığında okullara yönelik bazı önerilerimiz olacak. Çünkü bazen sınıfımızda göz problemi ya da göz hastalığı yaşayan çocuklar olabilir. Ee, bunları fark edebilmek için bazı belirtilere dikkat etmemiz gerekir. Peki nedir bu belirtiler? Ee, öncelikle aynı uzaklıkta bulunan çocuklardan birisi tahtadaki yazıları arkadaşlarının gördüğü halde göremiyor ise, çocuk uzağı görmek için gözlerini kısıyor ise, kaşıntı ve belirgin kızarıklık var ise, her iki göz kapak aralığı simetrik değilse, bir göz kapak aralığı daralmış olabilir. Çocuk ani olarak görmesinin azaldığını veya kaybolduğunu söylüyor ise, her iki göz aynı yöne doğru bakmıyor izlenimini veriyor ise, çocuk özellikle dikkatli baktığında herhangi bir yöne başını eğiyor ise ve son olarak da derslerine karşı ilgisiz ve başarı düzeyi yetersiz ise göz hastalığı varlığından şüphelenilmeli ve göz muayenesi önerilmelidir. Görme sağlığı konusunda okullara yönelik öneriler bu şekilde değerli öğretmenlerim. Bir diğer konu başlığımız işitme sağlığı. İşitme sağlığında okullara yönelik öneriler nelerdir? E, sınıfımızda veya okulumuzda işitme kaybı olan öğrenciler olabilir. Bunun için de öncelikle sınıf içinde uygun oturma ve ışık düzeni sağlanmalıdır. Özel eğitim ve dil gelişimi açısından değerlendirmek üzere uygun merkezlere yönlendirilmelidir. İşitme cihazlarından yararlanılmalıdır.
İşitsel becerilerin geliştirilmesi gerekir. Dil ve kelime dağarcığı gelişimi izlenmelidir. Özel eğitim, konuşmayı okuma ve konuşma terapisi gerekebilir. Son olarak sınıf öğretmeni işitme kaybının dil gelişimi ve öğrenme üzerine bilgilenmelidir arkadaşlar. Okullara yönelik işitme sağlığı konularındaki öneriler bunlar arkadaşlar. Değerli öğretmenlerim, son konu başlığımız şiddetin önlenmesi. Ee, ilk olarak şiddet türlerinden başlayalım. Birinci konu başlığımız kendine yönelik şiddet. Kendine yönelik şiddet nedir? Kişinin kendisine yönelik istemli zarar verici davranışlarıdır. Özkıyım yani intihar bu tür davranışların ölümle sona eren türüdür. Diğer türlerinde ise kişi kendisini öldürme amaçlı olmaksızın fiziksel zararlar verebilir. İkinci konu başlığımız kişiler arası şiddet. Bu tür şiddet aile içinde veya toplum içinde olabilir. Çocuk istismarı, zorbalık, cinayet bu kategoridedir. Üçüncü konu başlığımız ise toplumsal şiddet. Toplumsal veya politik grupların belli bir politik, ekonomik veya toplumsal amaçlar uğruna ortaya koydukları şiddet içeren eylemlerdir. Silahlı çatışma ve savaş durumları bu tür şiddetin uç noktalarıdır. Gruplar arasındaki çatışmalar, çete savaşları gibi, gibi örnekler de bunun diğer örnekleridir. Evet, şiddet türleri bu şekildeydi değerli öğretmenlerim. Şimdi bir de çocuk istismarı konusuna bakalım. Bir de istismar türleri var. Bunun da çeşitleri var. Bunlara da kısa kısa değinelim. İlk olarak fiziksel istismar. Çocuğun anne baba, öğretmen, bakıcı gibi çocuğa bakmakla yükümlü kişiler tarafından dayak atma, yakma, ısırma, sarsma, kaynar suyla haşlama gibi olaylar sonucunda kaza dışı her türlü yaralanmasıdır. İkincil olarak cinsel istismar. Çocuğun bir erişkin ya da yaşça ya da gelişimsel olarak kendinden oldukça büyük bir başka çocuk veya başka bir kişi tarafından ne anlama geldiğini kavrayamayacağı, gelişimsel olarak hazır olmadığı, onay veremeyeceği, kanunlara ve toplumun kültürel değerlerine aykırı cinsel eylemlere, karşı tarafın cinsel doyumunun sağlanması amacıyla karıştırılmasıdır. Diğer bir istismar türümüz ise duygusal istismar arkadaşlar. Duygusal istismar ise çocuğun ruh sağlığını ve gelişimini bozan, reddetme, aşağılama, tehdit etme, suçlama, dışlama gibi söz ve davranışlara kronik olarak maruz kalmasıdır. Sıklıkla diğer istismar biçimlerine eşlik eder arkadaşlar. Son, ihmal, son istismar türümüz ise ihmal arkadaşlar. İhmal de bir çocuğun beslenme, barınma, korunma, sevilme gibi temel fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarının karşılanmamasıdır arkadaşlar. Çocuğun sağlığı ve gelişimine olumsuz etkileri olur. Peki risk altındaki çocuklar kimlerdir? Ee, özellikle büyük ve kalabalık şehirlerde yaşayan çocuklar, ruhsal sorunu olan çocuklar, engelliler, cinsel tercihi farklı olan çocuklar ve son olarak azınlık ya da sığınmacı olan çocuklar risk altındaki çocuklardır.
Günümüzde okullarda uygulanan aşı programlarına değinelim. E, İlkokul birinci sınıfta kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısı, oral polio aşısı, erişkin tipi difteri, tetanos aşısı yapılır arkadaşlar. sekizinci sınıflarda ise erişkin tipi difteri, tetanos aşısı yapılır. Evet, okullarda uygulanan aşı programları da bu şekilde değerli öğretmenlerim. Değerli öğretmenim, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir sonraki dersimizin konusu kriz ve kriz yönetimi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesi için lütfen abone olun ve takip edin. Hepinize teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.